Herkese merhaba. Bu videoda ikas Start Paket e-ticaret mağazanızın kargo ayarlarının nasıl yapılacağını göreceğiz. Arayüzde satış kanalları kısmından kargo ayarlarına gelelim. Ekranda stok lokasyonları, kurallar ve iade ayarlarını göreceksiniz. Stok lokasyonları şu an için bir adet tanımlanabiliyor. Dilerseniz buradan aktif ve pasif hale getirebilirsiniz. Ayrıca ana depo olarak tanımlı olan bu lokasyonu güncellemek için ayarlar, stok lokasyonları kısmına gelelim. Ana depoya tıklayalım ve ad, telefon numarası, ülke bilgisi gibi bilgileri buradan seçelim. Kargo ayarlarında kurallar kısmına geçelim. Burada dilerseniz birden fazla kural seti oluşturabilirsiniz. Varsayılan olarak bir adet tanım bulunmakta. Ücretli ve ücretsiz kargo şeklinde. Yeni bir kural seti oluşturalım. Teslimat yöntemi olarak standart ve hızlı teslimat var. Burada hızlı teslimat seçmek istediğimizde bu şekilde uyarı veriyor. Start paketi kapsamında sadece teslimat olarak standart seçebiliyoruz. Ülke seçimi kısmında buradan ülke seçelim. Ayrıca buradan dilerseniz seçili ilgili şehirleri seçip ilgili ilçeleri seçebilirsiniz. Kurallar kısmından yeni bir kural ekleyelim. Ücretsiz kargo şeklinde. Minimum 2500 lira olduğunda ücretsiz kargo olsun. Ücretli kargo tanımını da yapalım. Örneğin 300 lira. 2500 lira altı olan siparişler için ücretli kargo olsun. En alt kısımda da stok lokasyonu kısmı var. Burada da dilerseniz bu kısmı aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Devamında iade ayarları kısmı var. Buraya gidelim. Maksimum iade edilebilir gün sayısı mevcut. Bu da müşterinin siparişi oluşturduktan itibaren kaç gün hakkı olduğunu, iade için kaç gün hakkı olduğunu bildirmekte. Altında iade açıklaması mevcut. Buraya müşterinin görmesi için iade metnini girebilirsiniz. İade talepleri kısmından müşteri siteden iade talepleri bulunabilir, iade talebinde bulunabilir mi? Evet veya hayır şeklinde seçebilirsiniz. Oluşturulan iade otomatik olarak onaylansın mı? Evet veya hayır şeklinde seçebilirsiniz. Devamında kaydet diyelim. Bu şekilde kargo ayarları kısmı bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.